Çok eskiden bebektim o zaman arkadaşlar, 5 yaşındaydım.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi 6 yaşına girdim. Şimdi balona biniyoruz.
Bugün nereye geldik?
Bugün Perşembe Yaylası'na geldik.
Umut nereye geldik bugün?
Ahmet Umut'u oynatacağız.
Yalla.
<laughs> Bu kadar.
Ceren.
Uğraşıyoruz işte.
Kral.
Ahmet Umut, neye binmek istersin?
Şimdi
Hayır, şimdi neye binmek istiyorsun?
şu anda sonra şundan.
Arkadaşlarına göster. Arkadaşlarına göster.
Arkadaşlar şimdi balona bineceğiz, sonra zıplamaya bineceğiz. Zıplar güzel çok.
En son bence balona binsin. İlk şeye bindirek. Şu hoplama zıplama yerine. Ondan sonra oraya geçelim.
Kolay gelsin.
Gördüm. <laughs>
Umut istediğin yere bin.
Tamam biz bundan teker teker gezeceğiz. En son hesaplaşırız. Tamam mı?
Yiyemedik.
Nasıl? Perşembe Yaylası'nı beğendiniz mi?
Güzel. İnşallah güzel çıkıyorumdur.
Herkesi bekleriz Perşembe Yaylası'na.
<laughs>
Güzel yer. Gölet var. Karga Tepesi var. Birkaç güne de şey olacak. Neyi vardı burada?
Panayır.
Panayır var. Güreşecekler.
Yarış olacak.
At yarışı olacak. Reklam yaptım. Bana bir <laughs> sponsor.
Burada çocukların eğlenebileceği şişme balondan bir kulemiz var. Çocuklar rahat rahat oynuyorlar.
Arkadaşlar biz kaçıyoruz.
Umut
Size Umut'la baş başa bırakıyoruz. <laughs> Görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Baba canlı yayın çekiyor mu? Çeksene beni baba. Allah'ım. Ay, başım dönüyor. Baba.
rekabet var. İyi.
Müge Hanım, aleykümselam. Cemal Aydın. Merhabalar. Burada küçük bir raylardan tünelimiz var. Çocuklar için yine salıncaklarımız var. Ama şu an çocukların herhalde en çok zevk aldığı, en çok mutlu olduğu yer burası herhalde. Umut yanında bir kız arkadaş bulmuş.
Hadi Eylül, bak anne seni çağırıyor. Hadi.
Çok aleykümselam. Hadi aleykümselam.
Eylül.
Ne oldu oğlum? Umut hadi. Balona geçelim mi?
Geçelim. Açılın. Baba düşmüyor.
Müjgan Hanım teşekkür ederiz. İyi, sizler de iyisiniz inşallah.
Arka. Başım döndü.
Şu an olduğumuz yer biraz kapalı.
Gelin. Gelin.
Ama yine de
Gelin.
hayır, burası Konya değil. Burası Ordu Aybastı Perşembe Yaylası. Evet, ne yapıyoruz Umut?
Balona biniyoruz.
Haydi bakalım.
Kayıyorum. Kayıyorum. Kaydım.
Kardeş etrafı göstermeye çalışıyorum da olduğum alan biraz kapalı.
İlerleyen zamanda bir tane küçük gölet var. Orayı göstereceğim. Yine çingeneler geldi herhalde. Onları göstereceğim. Şu an Umut. Şu an bol bol çocuklar.
Hadi. Şimdi tekrar sayalım. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Gel otur. Hani
Umut. Gel. Fatma da Aleykümselam Fatma Yılmaz. Aleykümselam.
Efendim baba.
Yavrum şu yeşil canavar sana çok kötü bakıyor sanki.
Ablam hoş geldin diyor ya. Ali Osman.
Ama çocuklar.
Tamam. Bak bak şimdi çocuk yok. O sana niye öyle ters bakıyor? Sanki çok güçlüymüş gibi yapıyor. Bak sana güçlüymüş gibi yapıyor Umut. Hadi Umut. <laughs>
Gel lan buraya. Size bir taktik göstereyim mi? Bu da
Yıkamadın yaratığı.
bak işte.
<laughs> Tamam hadi bırak.
Patlamış. Vurayım mı?
Ülker Nuriye. Aleykümselam. <laughs>
Kedi. Kim döndü ya?
Bir dakika burada olur.
He? Babacım buraya babaların girmesi yasak. Erkek çocuklar var.
Baba.
Ben yanındayım, sana bakıyorum hadi.
Baba.
Gel paketini çantama koyayım ben.
Baba. Baba. Baba.
Geç içeride oyna.
Açayım mı? Açayım mı?
Babaları sokmuyorlar.
Ne? Çıkarma onları. Herkesin çorabı var, çıkartma.
He?
Böyle kenarlardan yürü anne.
Tamam ben o tarafa geçeceğim. Hadi sen geç. Geç hadi.
Abi ücretini alabilir miyim sana abi?
Burada para vereceğim yer var mı? Hüseyin abi.
Ay yeşil.
He?
Yeşil canavar.
Ha İban'ın var mı? İban'dan geç.
Bende nakit yok, bugün olsa sana nakit veririm mesela da.
Vallahi fazlan varsa ben sana atayım, sen bana ver.
Şu an yok ya, işte parayı eve bıraktım. Ya ben buradaki çoğu insana veriyorum.
Ne yapıyoruz? Adamın elini kolunu bağladınız öyle. <laughs>
Boks yapıyor bunlar da. Hadi, hadi adam, bak. Adam, ne? Sen beni mi bakıyorsun lan artist? Şimdi ben sana. Nerede lan o? Ben çok sana. Hayır. Ben benim ben burada. Bunun tadı ne be?
Sen mi eğleniyor musun?
Çekil oradan. Oradan çekil be. Ya. Evet. Bingo.
Çay içeceğim. Yusuf Eren. Çay içeceğim. Aleykümselam. Şu an herhangi bir şey gözükmüyor.
Gece buradayım, biraz koş atla atla bakayım hadi.
Yakoyaz. Aleykümselam. Bugün günlerden çocuk eğlendirme günü. Umut.
Nasıl düştü o? Anne tutuyor, al şunu.
Güney'e sahip çık.
Abla. Dur oğlum. Abla senin çocuğu uyar da bak öyle çıkmasın. 50 kere uyardım yine çıkıyor.
Hangisi küçük?
Yukarıdan da atlayan da çarpışırsa.
Kuzey.
Yok yok yok.
Kuzey. Gel. Buradan çıkmayacak mısın? Yukarıdan gelenle çarpışırsan burnun kırılır.
Tekrar mı gideceğim? Bugün tekrar mı gideceğim?
Merdivenden çık, oradan aşağıya in.
Abim bir şey demez. Anam sen yazıkları giymişsin. Baksana sırt kaşıma şey yaptım. O sırt kaşımadı ki. O bana da çok işe yarar. Az versene sırtım kaşındı. Ben kaşıyamaz. Gel, gel de gene bir şey ver bana. Annen de iki tekme annen de alayım. Bekle bir kaşıyım.
Kardeşim teşekkür ederim Yakup Bey.
Anne.
Var olsunlar tabii ki.
Baba.
Arkadaşlar bu Roblox'ta mat gibi böyle kendini bilmez insanlar da var.
Güzel oyna, yavaş yavaş. Güney gel. Kolyeni çıkarsın artık.
Yani çocukların oynamasına ne kadar batabilir ki?
Oynasana. Oynamıyor musun daha? Gel, cama gel.
Dikkat edin, ters hareket yapmayın. Sakin sakin.
Merhaba komutanım. Geri zekalı. Ya şu Roblox mu nedir? Yani bir insana ne kadar batabilir? Çocukların oynaması mallar yazmış. <laughs> Yakup Bey teşekkür ederim. Doğru. Neyle kızalım?
Gel buraya.
Umut Bey. Söylemek istediğin bir şey var mı? Eğleniyor mu?
Geç baba. İçinden bak.
Bir de konuşsaydık. <laughs> Sinan aleykümselam. Siraç aleykümselam. Aman salak mı derken kime dedin anlamadım ama.
Bunu çıkacağım.
Gördüğünüz gibi burada çocuklar kendileri güzel güzel eğleniyorlar. Ahmet aleykümselam.
Normalde kardeşim de.
Vallahi hiç sormayın Yakup Bey. <laughs> Bir de kalabalık çocuklar görünce hep böyle konuşmayı falan pek idare etmiyor yani. Sürekli evde hapis kaldığı için dışarı çıkınca da böyle Canım iyi de. Tabii ki. Tabii ki. Buradan kontrol yapar kanalınıza gelirim.
Ronaldo taktiği.
Delirdi delirdi. Biz çocukluğumuzu yaşayamadık. Hani yıllarımızdan mıdır nedir? Şimdi elimizden geldiği kadar çocukları böyle eğlendirmek hoş, mutlu oluyoruz.
Tam binecek misin? Ama daha bilemeyiz binersen. Biraz da oyna istersen. Gidelim mi? Annenin yanına gidiyoruz ama. Otur buraya. Yere basma. Ona bindikten sonra gidiyoruz. Olur mu annenin yanına?
Teşekkür ederim Yakup Bey. Ayşe'ye selamlar.
Tamam bekle. İlk önce bineceksin. Trene mi salıncağa mı?
<laughs> Cengiz Bey.
Geç oğlum.
Yakup Bey, burası Ordu ilinin Aybastı ilçesi Perşembe Yaylası. Yarından itibaren başlayan bir festival var Perşembe Yaylası'nda. Pazar gününe kadar sürecek.
Asaf'ı bırakma tamam mı Ceylin? Kızım şurada oturuyoruz. Asaf dışarı çıkmak yok.
Volkan Bey, Ordu Aybars Perşembe Yaylası. Yakup Bey bekleriz. Aleykümselam Volkan Bey. Aleykümselam. Sinan Bey, yaz saatinde hem yurt dışından hem yurt içinden gurbetçilerimiz çok. Bu aralar aşırı bir Arap yoğunluğu da var. Bilmiyorum bakalım. Uzak tutmaya çalışıyoruz. Sinan Bey hava güzel. <laughs> Hanım bekleriz. Hoş gelmiş, sefa gelmiş.
Hadi Osman. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Ama baba oynamadım.
Ama dakikan doluyor. Hadi biraz daha oyna. 3-5 dakika hadi bakalım.
Ama şu köprüye çıkayım.
Ya hadi çık hadi çık.
Anne ya. Bir şey daha. Anne geçmiyorlar. Ve kaynak yapıyorlar.
Buraya girenler, giren çocuklar pek çıkmaya niyetleri yok. Hepsi aileleriyle kavga ediyor diyebilirim. Güzel.
Anne ablamla oynuyor.
Görüntümüzde bir anormallik olmaya başladı.
Evet gördüm. Bakarız.
Yakup Bey teşekkür ederim. Yakup Bey size çok teşekkür ederim. Ne yapalım? Bir zaman geçiremedik. Ailelerimizde hala onun nüktesi vardır. İşte bir babamla, ailemle bir pikniğe gidemedim, mangal yapamadım diye hala üzülürüm. Hala böyle nüktesi vardır. Elimden geldiği kadar da bu yokluğu çocuklarıma hissettirmemeye çalışıyorum. O zaman çocuklarıyla eğlenmeyi bilen tüm babalara selam olsun diyelim. Tabii annelerimizi de unutmayalım. Annelerimiz çok fedakarlar. Onlar cennet ayakları altında değiliz diye durup dururken söylenmemiştir. Umut iyice uzaklaştı.
Buyur abicim. Yiyecek mi? Bakıyor.
Bunları ezerler ya.
Altta kalır orada.
Arkadaşlar ekranda
Merhaba arkadaşlar.
oğlum konuşmayı düşünüyor musun? Bak arkadaş hep böyle
Arkadaşlar siz de gel.
hep seni bekliyorlar. Evet ama bir durman lazım. Böyle ben seninle hareket edemem ki. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Arkadaş.
Bana bak, kameraya bak.
Evet, söylemek bir şeyim var. Arkadaşlar buraya öbürsü gün gelin. Burada cipler, atlar savaşacak. Neydi ya? Cipler şey olacak. Yarışacak.
İlayda Hanım, aleykümselam.
Atlar da yarışacak.
Merhabalar. Şimdi Umut'un demek istediği önümüzdeki hafta burada Perşembe Yaylası şenlikleri var. Bu şenliklerde işte jip yarışları, güreşler, buzağı yarışmaları, çingeneler, değişik eğlenceler, kalabalık alışveriş merkezleri gibi.
Gidelim. O zaman bir daha gezelim, gelelim mi baba?
Nereye gezelim?
Hani yarışacaklar Arıyor burada.
Burada yarışmayacaklar ki.
Nerede? Birisi güneşiyor. Güneşiyor birisi.
Tamam.
Ben gider artık.
Hadi o zaman bir bak Umut. Hadi arkadaşlarımıza bir şeyler söyleyelim. Canlı yayınımızı kapatalım. Başka bir yerde gittiğimizde tekrar açarız canlı yayınımızı, olur mu?
Baba bir daha ama canlı yayını kapatalım ama bir daha oynayacağım.
Bakacağız. Tamam mı?
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Oyun oynayacağım. Oynayacağım baba.